Bir hikaye. İki gezgin bir köye gelirler. Hemen köyün girişindeki bir bahçede bir hiç daha önce rastlamadıkları bir çiçeğe rastlarlar ve çok etkilenirler çiçekten. Bilmiyorlar ama daha önce birçok yeri gezdikleri, gördükleri halde o çiçeğe rastlamamışlar. Çocuklar sorarlar, ya bu çiçeğin ismi biliyor musunuz çocuklar? Derler ki biz bilmeyiz, onu Lena teyze bilir. E der ki hadi sor gel. Köyün öbür ucundaki eve koşar çocuk. Der ki bu, bu sabah ölmüş meğer Lena teyze. Gezgin çok üzülür ikisi de tabii. Ama şunu da itiraf ederler. Yani biz bu ölen teyzeye üzülmedik. <laughs> Yani o, onun bir ömrü vardı. O zaten tamamlanacaktı. Biz artık bir daha bu çiçeğin isminin olmayacağına üzüldük. Bu çok acayip bir şey. Bir daha o çiçeğin ismi yok artık. Ona yeni bir isim koyabilirsiniz. Ama orada yeni bir hafıza ve yeni bir yolculuk için çok fazla zaman geçmesi lazım. Yani bu çok kıymetli bir şey. O çiçeğin isminin o hale gelebilmesi için çok fazla süre geçti. O yüzden ikinci hikayeyi de ona bağladım ki bu Boğaziçi'li arkadaşın kuşlara isim koyan mucizevi bir iş gibi geldi bana. Şimdi bir, bir isim koyuyorsunuz ve sizin koyduğunuz isim artık o kuş şu aşan bir şey. <laughs> Yani enteresan bir e, kudret. E, bu yüzden bu kelimelere de hani e, bu kadar kolayca kelimelerden vazgeçmek. Hani biraz önce sözünü ettiğim insan ilişkilerindeki bu tuhaf e, farkında olmama hali çok üzücü derken e, kelimelerin de sadece bir çeşit işte tarif, tanım gibi algılamak da bana çok e, acı geliyor. E, o yüzden e, daha önce duymadığım bir kelimeye falan rastladığımda ben sanki gömü bulmuşum gibi, bir yerden para gelmiş gibi falan sevinirim. Yani o bana çok acayip bir şey gibi gelir. O sanki kocaman bir hafıza tekrar bana kendisini gösterdi ucunu. O isimle gibi gelir.
Yazıda yine bunun devamında bana çok yaratıcı bir fikir olarak geldi. Ee, şey diyorsunuz yani mesela sadece İtalyanca'da olan ama başka dillerde olmayan ya da karşılığı olmayan diyelim biz ona. Kelimelerden mesela bir kitap yazmak veya bir film yapmak. Aynısı Türk işinde. Çok enteresan fikir. Aslında bu çok toplumun şeyini tanımlıyor değil mi?
Evet.
Mesela Türkçe'ye de vardır böyle.
Bak, tabii tabii başka dile çevrilemeyen sözcükler e, diye bir şey yaptık ona.
Ha, aynen.
Ara başlık koyduk. Başka dile çevrilemeyen sözcükler için ısrar etmeyin kardeşim. Bu o şeydir yani. E, e, yani, yani gönül kelimesinin İngilizcesini aramayın boş yere. E, en fazla benzerini bulursunuz. O bize ait bir şey. Yani hatta gönül yani. Biraz da Neşet Ertaş'a ait bir şey. Sonuçta e, Çekçe bir kelimeden de örneklendirdim onu litoost'la. Ya bu litoost'u da Türkçeleştirmeye çalışmayın işte. Çünkü derin bir iç çekiş diyor. İçinde diyor keder de var, coşku da var, ümit de var, hayal kırıklığı da var diyor. Olur böyle kelimeler, vardır. Çekler bunu önceden ki söylemişler. Ne güzel, litost demişler.
Bunu işte bir başka dile çevirmemek lazım. O ya da en fazla bu biçimiyle açıklamak lazım. Evet.